Black Cat örümcek adama evlilik teklif ediyor. Peter Parker ve Spider-Man'i tanıdığımız yıllar boyunca birçok versiyonuyla birçok kişiyle flört etmiştir. Amigo kız Liz Allen, Daily Bugle'da çalışan Betty Brant, Spider-Silk olarak tanıdığımız Cindy Moon, Yuri, yani buralara fazla girmeyelim ve daha birçok kişi. Zavallı falan diyoruz ama bulduğunda da yapıştırıyor Peter kardeşimiz. Sonra diyor niye Mary Jane benden ayrıldı. Bu saydıklarım arasında birçok kişiyi etkilemiş olan bir isim de var. Black Cat, yani Felicia Hardy. Black Cat'i Spider-Man hayranları olarak çok severiz. Neden çok severiz derseniz birçok özellik sayılabilir. Çekici olması, net olması, trip atmaması, istediğini elde etmesi vesaire. Geçenlerde Peter'ın kız kardeşi hakkında bir video yaparken bu çizgi romana denk geldim. Bu çizgi romanda Black Cat'in Spider-Man'e evlilik teklif ettiğini gördüğümde bu çizgi romanı kesinlikle sizlere anlatmam lazım dedim. Çünkü siz de Black Cat'i çok seviyorsunuz, bunu biliyorum. Hikayemiz Kara Kedi'nin aslarının ona Fisk Belediye Başkanı olduktan sonra patlak veren çete savaşının yozlaştığını ve adamlarını ödeyecek paralarının kalmadığını söyleyerek başlar. Bir kişi ondan yüzüklerinden birisini satmasını ister ve Felicia onun karnına vurur. Aslarından biri sorduğunda Felicia basitçe o yüzüğü satmak istemediğini söyler ve örümcek adamla yaşadığı birçok çatışmalardan birisini düşünür. Aslında o yüzük ona Peter'ı hatırlatır. Zamanında Felicia bu yüzüğü mücevherciden çalmıştır. Bu durumu öğrenen Peter kardeşimiz hemen müdahale etmeye, yani Black Cat'i durdurmaya gidiyor. Peter neredeyse Felicia'yı yakalayacağı zaman Felicia bir anda Spider-Man'in önünde diz çökerek yüzüğü ona uzatıp kendisiyle evlenip istemeyeceğini sordu. Elbette bu Felicia'nın kaçma planları arasındaydı. Örümceğin şaşkınlığından faydalanan Black Cat onun ayak bileğine vurarak kaçmıştı. O satılması istenen yüzük aslında her ne kadar Felicia'nın Spider-Man'den kaçma hamlesi olsa da kendisi de içten içe o anı düşünüp hüzünlenmiştir. Hikaye Felicia'nın New York şehrine bakıp uzaklara dalmasıyla sona eriyor.